Merhaba sevgili dostlarım, hoş geldiniz. Herkese iyi seyirler diliyorum. Umarım hepiniz iyisinizdir. Ben de iyiyim, çok şükür, bir sıkıntı yok. Bugün Forza 250'nin amortisör ayarlarını değerlendireceğiz. Ben yumuşattım ama sizler için bir kez daha göstereceğim. Trafikte de denedim. İnanılmaz bir değişiklik var. Fabrikasyon gelen ayarın dışında iki diş yumuşatıp iki diş sertleştirebiliyorsunuz. Bunu da söyleyeyim. Ben iki diş daha yumuşatarak en yumuşağı aldım. İnanılmaz derecede bir konfor söz konusu. Motorun da dıştan görüntüsünü sürekli olarak merak ediyorsunuz. Şöyle de göstereyim arkadaşlar. Birkaç aksesuar yaptırdık zaten. Egzoz koruma, paspas seti, tank ped vesaire. Şöyle arkadaşlar dıştan görüntüsü böyle. Gayet de yakışıklı zaten. Ona diyecek yok. Ve avadanlığa bakıyoruz arkadaşlar. Avadanlıkta beni şaşırtan bazı parçalar var. Böyle anlam veremediğim bir şey herhalde bu gerdiriyor musunuz artık, çektiriyor musunuz bilmiyorum. Şöyle bir malzeme var. İki tane soket var. Tornavida seti var. Şöyle bildiğiniz gibi lokma takımı var. Şununla da arkadaşlar şu şekilde bunu geçirerek amortisörün ayarını yapıyorsunuz ve çok basit. Avadanlığı iyi. Yani gayet zengin. Takım sandığı gibi bir avadanlığı var. Şimdi hemen amortisöre geçelim. Amortisör ayarını yapmak için arkadaşlar şu malzemeyi şöyle takıyorsunuz, iki parçayı. Ve çok basit, bir çocuk bile arkadaşlar bunu yapabilir. Şöyle elle bir göstereyim. Şurada görmüş olduğunuz gibi iki diş daha pay var. Mesela şöyle. Bizde amortisör çorabı vardı, onu sıyırdık biz. Şöyle şuraya takıyorsunuz arkadaşlar. Şöyle. Şu alana bakın, çok basit. Bir diş hemen yumuşadı. İkinci diş sağa doğru çevirdiğimde yumuşadı. Ve gördüğünüz gibi en yumuşağı geldi ve amortisör daha çok esneyerek daha iyi bir süspansiyon sağlayacak. Şimdi sağ tarafa geçelim. Bunun aynısını sağda yapmanız gerekiyor. Sağ tarafta da gördüğünüz gibi arkadaşlar iki diş daha yumuşayabilir diyor. Şöyle yakından da göstereyim. Görmüş olduğunuz gibi bakın şu bölgede. Hemen şuraya takıyoruz anahtarımızı. Şu bir. Bakın gördüğünüz gibi bir diş hemen yumuşadı şurada. İkinci dişimi de şöyle aldığımda hop en yumuşağı arkadaşlar almış oldum. Sonra amortisör çorabını indireceğim ve sürüşe devam edeceğim. Bu en yumuşağı. Bunu tam tersini yaptığınızda da en yumuşaktan 4 diş daha sertleştirebiliyorsunuz. O da kazık gibi olur zaten. Kimse onu tercih etmez diye düşünüyorum. Yani görmüş olduğunuz gibi böyle sağlı sollu en yumuşağı aldık. Ben 2 gündür test ediyorum. Gayet konforlu. Bu kadar mı fark eder mi dersiniz arkadaşlar. Bindiğinizde ve denediğinizde de anlayacaksınız. Gerçekten bu kadar fark ediyor.
Genel olarak şu anda 800 kilometreye geldi motorumuz. Çok memnunum. Birazdan da sürüşte zaten değineceğiz. Genel görüntüsünü ben bir kez daha sizlere şöyle aktarayım. Biraz kirli ama olsun. Ama gayet yakışıklı. Hiçbir sıkıntısı yok. Sadece ön frende biraz boşluk var. ABS'yi devreye sokmakta zorlanıyorum. Çok zorladığımda arka giriyor, ön girmiyor. Onu da rodaj bakımında arkadaşlar ayarlattıracağız. Egzoz korumamız zaten. O da gayet güzel duruyor. Gözümüz de alıştı zaten. Genel durumlar böyle arkadaşlar. Hadi bakalım şimdi sürüşe geçelim. Hep birlikte süspansiyon konforunu test edelim. Şimdi trafikteyiz sevgili dostlar ama her şeyden önce lütfen şu abone olmayan arkadaşlar bir zahmet bir abone olsunlar. Abone olup bildirim seslerini açık tutun ve videolarımızı beğenin, yorum yapın arkadaşlar. Destekleriniz önemli. Kullanıcı yorumuna başlamadan önce şöyle bir detay da sizlere vereyim kanalla alakalı. Birçoğunuz abi bir de araba videosu çek, işte araba bayilerini gez diye çok söylenenler oluyor. Gezeriz, problem değil. Hatta ben de zaten araba alacağım. Bildiğiniz gibi aracımı sattım. Hatta iki tane araç sattım. İki tane Ford Courier vardı bende. Dizelden yana niyetim değildi ama şimdi Ford Courier'ın yenisine bakacağım. Biraz daha makyajlanmış. Bilmiyorum, bir kararsızlık var. İlle ticari almak zorunda mıyım? Ben seviyorum ticari aracı. Yıllardır da alışkınım. Şu anda transportörüm var bir tane. Onu satmayacağım. O lazım. Bakacağız. Şimdi oraya gidiyorum zaten. Bir Ford'a uğrayacağım. Birkaç bayiye uğrayacağım. Onunla alakalı zaten birkaç da detay veririm. Bulunabilirlik durumu hakkında vesaire. İşte kredi kampanyaları, kredi koşulları. Her neyse arkadaşlar, yine böyle talebiniz varsa bunları yorumlara yazın. Yani bu kanalda doğru olur mu olmaz mı onu da bilmiyorum. Yani ona siz karar vereceksiniz. Ekstra bir arabasız olmaz diye bir kanalda açar mıyız onu da bilmiyorum. Sizlerden gelen talebe bağlı. İzlenmelerimizin %10'u abone olup bizleri takip edenler, %90'ı abone olmayan izleyicilerimizden. Lütfen arkadaşlar bir zahmet abone olalım. Özellikle genç arkadaşlar. Yani 20-25 yaş grubu, 20-30 yaş grubu. Sizlerin desteği çok önemli. Sizlerde çünkü sağlam bir kitle var. Ha, sizlere yönelik çok fazla böyle eğlendirici videolar gelmiyor olabilir. Ama taleplerinizi yazın abi. Ama şunu da söyleyelim. Yani bizde tek teker vesaire yok. Ben bunu ta başında da söyledim. Ben böyle bir riski almam zaten. Böyle heveslerim de yok. Ama abi diyorsan şöyle motora bir ille karı kız açacağım. Biz böyle şeylerden hoşlanıyoruz. Yani bize böyle kurgular lazım. Biz böyle izliyoruz. Bize incelemedir, işte motorun sürüşüdür, odur budur, bunlar çok önemli değil. Piyasası çok önemli değil diyorsanız arada sizler için de arkadaşlar video atarız. Sorun değil. Yani biz bunu da yapabiliriz ama belirtin bunları. Çok bu tarz şeylerin taraftarı değilim. Ha, ille abi atacaksın, bizi kazanmak istiyorsan, yani bizim kitlemizi eğer bu noktalarda Kazanmak istiyorsan bunu yapacaksın diyorsanız yazın abi. Yazın. Video gelmezse konuşursunuz. Ben şu trafikten bir sıyrılayım. Arkadaşlar süspansiyon 10 numara oldu. Motor her şeyden önce kıvrak oldu. Bunu da belirteyim. Süspansiyonu yumuşatmamız konfor anlamında üst düzey. Yani en yumuşağını aldığımızda bu motorun tadı geliyor. Onu söyleyeyim ben size. Ya ne kadar fark eder vesaire diyenler bir zahmet hemen ne yapıyor? Gösterdiğim gibi amortisörü en yumuşak seviyeye alıyor ve benim söylediğim bir kenara bırakıp bizzat test edip yorumlara yazıyor arkadaşlar. Bu kadar fark ediyor yani, onu söyleyeyim. Ve inanılmaz derecede şehir içi trafiğinde kıvraklaşıyor motor. Yani sert süspansiyonda hareket kabiliyetinin kısıtlandığını da bu arkadaşta görmüş olduk. Bak abi, kıvraklığı görüyor musunuz? Yani inanılmaz esnedi motor. Bir de böyle arada seri kullanıyorum. Bu üçüncü depo yakıtım. İkinci depo yakıtım biraz seri kullandım. Yani hep de sağır alıştırmadım motoru. 290 kilometre gitti. Bu da herhalde o bantlarda gider diye düşünüyorum. Yani şehir içi ortalaması bunun bir yandan baktığınızda 300 kilometre bandında arkadaşlar. Alet güzel. Zevk veriyor. Agresif sürüşe izin veriyor. Yeter ki sağ elinizi ona göre kullanın. Yani biraz hantal hissettiriyor. O da gaz tepkisinden. Bu gaz tepkisini siz biraz daha sert çevirerek arkadaşlar ayarlayabilirsiniz. Gördüğünüz gibi hızlanma gayet yeterli, konforlu, üzmez adamı. Ha, bu süspansiyonu yumuşatmamızda virajlarda vesaire böyle tehlikeli bir durum oluşturuyor mu? Yani yoldan atacak gibi aman aman çok zorlamadık zaten. Zorlamaya da gerek yok. Bu bir scooter arkadaşlar. Neyin ne olduğunu bilerek eğer ona göre sürersek hiçbir sıkıntı olmaz diye düşünüyorum. Ama herhangi bir sıkıntı bence oluşturmadı. Özellikle ara hızlanmalar, yoğun trafikte vesaire yumuşak süspansiyonun faydasını çok net bir şekilde göreceksiniz. Fabrikasyon gelen ayar bence 5 para etmez. En yumuşağı alın abi. Bildiğiniz gibi ülkemiz asfalt şartları, yol şartları bozuk, yamalı. Tamam, çevre yolları vesaire şehirler arası iyi ama ağırlık olarak şehir içinde kullanıyoruz bu arkadaşları.
O yüzden arkadaşlar söylediğim gibi yapın siz. Ama en azından deneyin. Ha, en sert de deneyebilirsiniz. Ben dener miyim? Sizin için denerim. Sorun değil. Bir iki gün kullanırım. Kullanıcı yorumunu ona göre yaparız. Ya şimdi şu da var. Bir motosiklet incelerken ya da bir bilgi paylaşırken şimdi sponsorluk alan oluyor vesaire. Yani doğru bilgiler verilmiyor arkadaşlar. Ben de izliyorum. Yani ben de sizler gibi böyle profesyonel işte inceleme yapanlar, slaytlar, işte önden biri çekiyor vesaire. Motorun abi hiçbir sorunu yokmuş gibi, hiçbir dezavantajı, hiçbir negatif yönü yokmuş gibi yorumlar yapılıyor. Şimdi durum böyle değil abi, durum farklı. Biraz işler çıkar işi belli yani bu piyasada. Yani biniciye doğru analiz yapmak gerekiyor, doğru bilgi vermek gerekiyor. O yüzden ben bunu çok doğru şekilde yaptığımızı düşünüyorum. Bu arada trafikte bayağı kalabalık. Kaza mı var bilmiyorum. Normalde bu saatte burası bu kadar kalabalık olmazdı. Bak abi esnekliği görüyor musun? Ya yeter ki biraz soğukkanlı olun ve sağ elinize hakim olun. Gerektiğinde gazı açıp, gerektiğinde gazı yumuşak açıp ona göre bir yönlendirme yapın. Ama panik olmayın. Yani trafikte işte ağır vasıtalar var, o var, bu var diyerek. Evet, burada bir polis çevirmesi var. Enteresan. Ne olmuş burada, kaza mı olmuş? Araba mı arıza yapmış? Bir şey olmuş ama. Evet, şurada bir ufaktan bir kaza olmuş. Çünkü burada trafik olmazdı. Geçmiş olsun. Ufak bir hasar var. Yapacak bir şey yok. Trafik bu. Olabilir. Cana gelmesin, mala gelsin. Yani durumlar böyle. Şimdi bir Ford'a gideyim ben. Ya bu Ford'la da görüştüm burayla. 2 ay önce telefon bıraktık. Kapora almadıklarını söylediler. Fiyatlar da biraz daha iyiydi o zamanlar. Ne arayan var ne soran var abi. Yani kapora bırakacağımı da söyledim. Bir de 2 tane araç aldım bu bayiden ona rağmen. Ufak da bir indirim olacak bize şimdi. Bir araç daha alacağımız için. Yani bilmiyorum, araba bayileri biraz sıkıntılı. Bir de artık yeni dönemde kıymetli dostlarım satın almadan ziyade kiralama dönemine gidiliyor. Ve kredi kullanım artık çok zorlaştı. Çoğu bayi kredi vermiyor. Yani 50-100 bin bile artık vermekte çok sıkıntı çıkaran bayiler var. Yani biz de nakit alacağız zaten. Ortalama 470-480 bandında bir Ford Courier ticari araç. Fiyatlar arkadaşlar maalesef bu şekilde.
Ben de sola gireceğim, tamam. Seni gördüm. Kör noktasındayım da kamyon şoförü abim bizi uyardı. Aman dedi, dikkat et dedi. Ben de sola döneceğim dedim. Sinyal de yanıyor zaten. Sağ olsun beni uyardı. Korkuyorlar arkadaşlar çünkü kör noktasındayım. Bak şu anda aracın tam kör noktasındayım. Adam haklı. Biz de çeneye dalıyoruz vesaire. Böyle şeylere çok dikkat etmek gerekiyor. Yani bilinçli bir şoför abimiz de sağ olsun bizi uyardı. Bunda yanlış anlaşılacak bir durum yok. Aman herkes arkadaşlar dikkat etsin. Ya bu yolda bir tadilat yaptılar, genişlettiler. Böyle bir garip bir şey oldu burası. Önü gördüğünüz gibi önceden bir ortada bir bölme vardı. Sağda bir cep vardı. Burada trafik yoğun oluyor diye bir düzenleme yaptılar ama şimdi çoğunluk sola dönmek istiyor burada. Transit geçen üstten geçiyor çünkü. Alanya istikameti. Böyle oldu. Evet, ben hemen hızlıca şuradan uzayayım. Sağ olsun kamyon şoförü abimiz. Bak tramvay raylarından geçtim mesela, hiç sarsıntı yok. Süspansiyon çok güzel bir şekilde arkadaşlar sönümlüyor bunları. Bu olayda da 10 numara. İşte bu yüzden süspansiyonu yumuşatmak önemli. Ama şu motorun en çok neyini seviyorsun diyorsan abi. Buyur abi, geç geç. Eyvallah. Abi en çok şu olayını seviyorum. Pratik, rahat. Hafif gaza dokunduğumda böyle hemen fırlıyor. Şehir içinde beni üzmüyor. Böyle ufak mesela 100, 200, 300 kilometrelik turlara gidecek olursam, yola gidecek olursam 120, 130, zorlarsan 140'ta bile stabil bir şekilde gidebiliyor. Ortalama 3 litre yakıtı var. Bu da güzel abi. Servisi aman aman pahalı mı günümüz şartlarına göre, bu tartışılır. Ama sonuçta bu servis olayı biraz tabii sıkıntılı durum. Yani bir rodaj bakımına gidiyorsunuz, 600-700 lira fiyat çıkarıyorlar. Yani o konuda çok yorum yapmak istemiyorum. Herkesin bütçesi tabii. Bu arada burası BMW. Buraya kapora verdik işte. Malum durumlar belli. Burayla da görüştüm. Bakalım nasıl olacak, nasıl ilerleyecek bilmiyorum. Ya benim yıl sonuna kadar arkadaşlar biraz alım trafiğim var. Satım değil de alım trafiğim. Bunları iyi bir şekilde organize etmem lazım. Şuradan ben Ford'a bir gireyim abi. Sonraki videolarda yine görüşürüz. Bakayım bulunabilirlik durumları nasıl. İleride Toyota var, oraya gireyim. Toyota'yı da severim. Bilmiyorum yani binek mi alsam, ticariye devam mı etsem? Abi bakar mısın? Aynadan bak bak, güzelliğe bir bak. Bak. Bak selektör yapayım. Bak hop. Bak görüyor musun? Dörtlüyü yakayım. Bak gördünüz mü? Ya çok yakışıklısın oğlum ya. Bak hop. Diğer sinyal.
Uzunları yaktım. Uzun ortada yanıyor. Güzel abi. Anladınız mı? İşte bu yüzden Forza. Bak şöyle açayım. Aynadan görünüyor mu bilmiyorum ama cam aynalı gibi böyle. Arkasında perde var herhalde. Bak. Yakışıklı ya. Bak camı indireyim bir de sizin için, hop. Bak. Oyna abi. Bunun akşama kadar oyna. Evet arkadaşlar, bu kadar çene yeter. Bir sonraki videoda görüşürüz. Desteklerinizi esirgemeyi unutmayın bize. Bir de ben direksiyon hep sağa kilitliyorum. Alışkanlık. Bunu da sağa ve sola kilitleyebiliyorsunuz. Hadi bakalım ben bir gireyim. Sonra yine görüşürüz. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.